Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun süredir video gelmiyor düzgünce. Covid olduk derken, yakınlarım oldu derken iş bayağı sarpa sardı. Ve şu an önümde ayna var ve ona bakarak video çekiyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Aynaya karşı video hadi. Dolabı da açık unuttum. Yattığım yerinde tam karşısı. Şöyle video çekiyoruz işte hadi. Savaş topu gir. Ve arkadaşlar buna da kapak fotosu eklemeyeceğim bu videoya. Abi eskiler bile. Eskiler dediğim beş aylık kanal abi. Böyle daha çok iki ay önce ola iki ay önce bir ay önce gelenler değil de böyle üç dört aydan beri burada olanlar bilir. Hayvan gibi video çekerdim. Hatta ilk başlarında abi. İlk başlarından beri burada olanlar bilir. Çok kötü video çekerdim. Sonlara doğru haftalığa geçmeye başladım ama. İlk başları ayrıydı ya kanalın ilk başları. Daha iyi izlenmeler falan. Geri zekalılıkta son nokta. Onu ona oraya vurmayı beceren ben ve takım arkadaşlarım bana acaba kaç kere küfür etti diye düşünüyorum. Acaba kaç kere küfür ettiler? Ne bekliyoruz abi? Bu arada yeni kulüp açayım mı? İsteyen söylesin açalım. Gelirsiniz. Tek sıkıntı arkadaş eklemeyeceğim bu sefer eskisi gibi. Eskiden hepinize arkadaş ekledim böyle. Oyun oynamama izin vermiyorsunuz. Kupa kasmaya çalışıyorum. Hemen çağırıyorsunuz. Rahatsız etmeyi alıyordum o yüzden. Şimdi ise arkadaş eklemeyeceğim. Eğer kulüpten çıkarsanız benimle konuşma imkanı bulamazsınız. Bir de taş istemeyin abi ya. Taş istemeyin ben yerine. Almam, ben zaten çekilişlere zor para biriktirebiliyorum. Bir de ekstradan taş al alacak şeyim yok. Çekilişlere zor param biriktiriyorum. Kazanı alabilmek için. Yeni çekiliş açacağım. Hatta bayağıdır para biriktiriyorum planladığım çekiliş açabilmek için. Kanka çıldırıyor musun şu an? İki saattir seninle dalga geçiyorum çünkü. Ve dalganın sonu budur ve ge geberdi. Hop bir daha dalga geçtim. Tik attı böyle. sekiz dakika. Ne sekiz dakikasından artı sekiz. Bu arada beyler saatin saat gecenin biri. Saat gecenin biri ben video çekiyorum. Bak Alfa YouTuber. <laughs> YouTuber mu kendimi de. Bak Alfa. İnsanları ikide öğlen birde çeker. Ben birde çekiyorum ama gece. Bak sizin için gece uğraşıyorum da sabah yok muydu abi? Sabah ölmüyoruz. Sabah da çekebilirdim.
Böyle yani şey yani. Alfalık olsun diye. Kesin ya unutma, unuttuğum değil yani. Hiçbir şekilde unutmadım video çekmeyi. Gece olsun diye yani bu da. He. Gel buraya Brock. Spike. Arkadaşlar sizce mesela Among Us ve P U B G Mobile videoları gelsin mi? Yoksa böyle devam mı? Eski abi kanka ismini de kral koymuşsun sanki çok iyiymiş gibi. Bu arada kral olduğunu bildiğimden çok iyi İngilizce bildiğimi zannetmeyin ya. Neyse o bilgileri size vermeyeceğim. Gel buraya Cin. Yapma abi. Abi yapma abi abi abi. Abi yapma. Al o Spike'ı. Aferin. Sakın bak sakın. Sakın. Sakın lan dedim. Demedim say. Lan geber artık geber. Geber artık. Tamam geber. Geber yani. Ölmüyor ya. Ölümsüz abi. Geber sen. Sana bulaşmıyorum. Sen ölümsüzsün. Bulaşılmaz sana. Ölümsüz o. Bulaşmıyorum ona. Vallahi artık alın şu cini ya. Spike sen gel. Hadi ölümsüzlüğü ölüm tattıralım. Ne demiş? Ne neymiş? Her nefes ölümü tadar. Ve cin yaşıyor cin. Cin ya bu. Adı üstünde cin. Adı üstünde yani cin. Lan yeniliyor muyduk biz? Ne ara gol yedik? Bak abi. Zaman geçirme. İki saattir boku bokuna oynuyoruz. Allah vefat edenlere uzun ömürler versin diyerek maçı bitiriyoruz. Yani atamadınız ikinci değil mi? bir sıfır bitti. Ne oldu? Yani bir sıfır iki sıfırdan daha az kupa yiyor değil mi? Öyle yani. Bir bakıyoruz cidden öyleymiş de. Bu kadar yani uzun zamandır oynamıyorsun da bu kadar mal olma yani. Aha bizim mal için oyunda. Uzun zamandır oynamıyor da bu kadar da mal olma yani. Düzgünce oyun oynuyor. Burada davet etmeyi, rahatsız etmeyi almayı unuttum, videodayım. Davet etmeyin, videodayım. Zaten videodan sonra duyacaksınız. Ben videoyu yükledikten sonra duyacaksınız zaten bunu. Bu zaman davet etmenize bir etki mi edecek? Neyse, beyin fonksiyonlarına zarar vermiş korona bana. Benim korona beyin fonksiyonlarıma biraz zarar verdi galiba.
Benim niye ulti gittik? Lan. Noobsundur belki dedim benim gibi. Bana benziyorsundur biraz dedim belki. Noobsundur dedim. Ama umudum olmadı öyle. Kankim. Yok. Üç kişi birden. Yavaşlat onları. Yok yok, boş ver boş. Gebert onu. Emz. Emz yavaşlatabilir misin? Yavaşlatamazsın. O kadar pro değilsin. Gel buraya bir git sen. Yapma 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 yapma. Yapma yapma. Ne bu ya? Noob muyuz? Bu arada arkadaşlar mizah yapıyorum. Beni sevmeyen o insanlar, bahsettiğim kişi kim kendini biliyor. Siz bilmenize gerek yok. Hatta videoyu izlediyse yorumlarda birden belirir. Belirir o kişi yorumlarda. Bana kötü yorum yapan varsa odur. O kişi. Biz mizah yapıyoruz beyler. Bunu anlayamayacak kadar beyinsiz değildir inşallah. O kişi. Peki acaba alın beyler şu Frank'i at o ultiyi. Şuraya doğru bitirici ultiler. Evet, golümüzü attık. Az önceki maç yenildik ya la. Geldim. Yürü. Tik vurdu. Ya diğer diğer takımdaki mal tutamadı. Aferin. O mala aferin. İyi iş başardı. Bizim topumuzu tutmak çok önemlidir. Bunu her yerde yaymışlardır ama tabii ki siz bilmiyorsunuz abi. Paçalarımı kol, uzun kollu giyiyorum. Ben de böyle yapıyorum. Uzun kollu giymek istiyorum. Niye mikrofonu ağzıma soktum ki ben az önce? Aa, uzun kollu giymek istiyorum. Uzun kollu giyiyorum. Ama kısaya çeviriyorum bu paçalarımı yapıp. Benim gibi olan var mı aranızda? Benim gibi olan. Biraz olsun bana benzesin. Azıcık bak. Bir kere bile yaptıysanız söyleyin. Merak ettim ben. Hastir ya. Ver pasını. Versene lan. Bak sinirlerim bozuldu benim. Biliyorum Mertcan Bahar gibi söyledik. Sinirlerim bozuldu benim.
Mortis orada. Beni bunlar yerler. Aklıma Vartolu'nun bir sözü geldi ama. Neyse şu an söylemek ihlal yer. Siz hatır Vartolu'nun bir sözü, meşhur sözü. TikTok kullananlar bilir. Bu herifler anladın mı? Ekran başındaki kişi anladın. Bu herifler bizi anladın değil mi sen? Anladın. Anladın. Gerisine gerek yok. Gerisine gerek yok. Anlayan anladı. Yorumlarda soranlar ise bu herifler bizi yazsın çıkar. Ne demek istediğimi o zamanlar ama pek yazmanızı tavsiye etmem. Çok da güzel bir şey değil. Bir sıfırına geçmişler ya la. Yazmayın yani. Boş verin siz. Öğrenmeyin. Gerek yok. İleri geç abi. Sen ne anlayacak benim? Ne anlayacak o? Şu an bana sövseler de ne anlayacak o? Neyse beyler, ben videoyu bitiriyorum. Selamet, bay bay.